Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ısı ve sıcaklık. Daha önceki senelerden maddenin tanecik yapıda olduğunu öğrenmiştik. Maddemiz katı, sıvı ve gaz olmak üzere 3 farklı halde bulunabilir. Bu üç haldeki maddenin tanecikleri titreşim halindedir. Bir maddenin sıcaklığı arttıkça taneciklerinin hızı da artar, hareketi de artar. Tüm tanecikler eşit hızla hareket etmeyebilir. Isıtıcıya yakın olan maddelerin tanecik hızı diğerlerine göre daha fazla olabilir. Bir maddenin taneciklerinin sahip olduğu ortalama kinetik enerjisinin ölçüsüne sıcaklık denir. Sıcaklık bir enerji türü değildir ama enerjiyle ilgili bir büyüklük ölçüsüdür. Bir maddenin sıcaklığını ölçmek için termometre kullanılır. Termometre çeşitlerine bakarsak, sıcaklık ölçmeye yarayan aletlerimiz nedir? Katılı termometre, sıvılı termometre ve gazlı termometre olmak üzere üçe ayırıyoruz. Bunları da kendi içinde katılı termometre, metal ve dijital termometre olarak ikiye ayırıyoruz. Dijital termometreyi de sensörlü termometre ve lazerli termometre olarak yine ikiye ayırdık. Sıvılı termometremiz alkollü termometre ve cıvalı termometre. Gazlı termometremiz ise gazlı ibreli termometreler, gazlı dijital termometreler. Kısaca bakarsak katılı termometreler yapılarının sıvı olmadığı için sıvılı termometrelerin elverişli olmadığı yerlerde rahatlıkla kullanılabilen termometre çeşidimiz. Genellikle yüksek sıcaklıkları ölçmek için kullanıyoruz. 300 santigrat dereceden sıcak olan yerlerde kullanılır. Sıvılı termometrelerimiz evlerimizde gördüğümüz bir duvar termometresi ya da hasta olduğumuzda vücut ısımızı ölçmek için kullandığımız hasta termometresi nedir? İçlerindeki sıvının yerleşmesinden yararlanılarak ölçüm yapan aletlerimizdir. Genelde hassas ölçümlerin yapılmasını sağlar. Hassas dediğimiz nedir mesela? Bir hastalandığımızda bir kişinin vücut ısısını ölçmek için ne yaparız? Termometreyi kullandığımız zaman 36,5 ya da işte 37,8 gibi rakamlardan bahsederiz. Burada hassasiyeti vardır arkadaşlar. 0 virgüllü, yani 0,1 kadar bir hassasiyeti bulunmaktadır.
Devam edersek <clears throat> gazlı termometreler ısınan gazın basıncının artmasına göre çalışan termometre çeşitlerimizdir. Metal küre biçimli gaz haznesi sıcaklığı ölçülecek ortama sokulur. Gaz basıncının artışına göre sıcaklığa çevrilmiş olarak göstergeden okunur. Sıcaklık birimlerine bakarsak, sıcaklık ölçümünde iki tür termometre kullanılır. Bunlar metal termometre ve sıvılı termometre. Metal termometreler yüksek sıcaklıkların ölçümü için kullanılır. Çalışma prensibinde metallerin sıcaklıkla genleşmesine dayanır. Sıvılı termometreler ise sıvıların genleşme prensibine göre çalışır. Ölçümler yapılırken, yani ölçüm aralığı alınırken termometrelerimizin donma ve kaynama sıcaklıklarını baz alırız. Yani civa için bakarsak Celsius termometresinde donma sıcaklığı 0 santigrat derece, kaynama sıcaklığı ise 100 santigrat derecedir. Termometremiz nasıl ölçüm yapar? En düşük sıfırı, en fazla ise 100 santigrat derecedeki ölçüm yapar. Diğer bir <clears throat> sıcaklık ölçümüz ise Fahrenheit'tir. Fahrenheit termometresine bakarsak en düşük, yani donma sıcaklığı 32, kaynama sıcaklığı ise 212 Fahrenheit'tir. Kelvin termometresi, Kelvin'de ise en düşük sıcaklığımız donma sıcaklığı 273, en fazla ise kaynama sıcaklığı 373 Kelvin'i ölçer. Herhangi bir X termometresine bakarsak da donma sıcaklığı ve kaynama sıcaklığı arasındaki ölçümü yapar. Bu yüzden donma sıcaklığını A, kaynama sıcaklığını da B diye ifade edersek, X termometresinde, yani sıcaklığımız X derece olduğu zaman X'ten donma sıcaklığını, yani A'yı, kaynama sıcaklığından da donma sıcaklığını çıkarırsak bu termometremizin yaptığı ölçümü görmüş oluruz. Bu termometreler arasındaki bağlantı şudur arkadaşlar. X eksi A bölü B eksi A, donma sıcaklığı, kaynama sıcaklığı verilerine baktığımızda bu aralıkta Celsius bölü 100, Fahrenheit eksi 32 bölü 180, Kelvin eksi 273 bölü 100 formülünde bütün hepsi birbirine eşittir. Bu aralıklarda ölçüm yaptığını, birbirleriyle olan bağlantıları görmüş oluruz. Termometre 3 parçadan Oluşmuştur. <clears throat> Kılcal borusu, haznesi ve içerisindeki sıvıdan oluşur. Bir termometrede dikkat etmemiz gereken önemli unsurlar: termometrenin haznesinin büyük olması, kılcal borusunun olabildiğince ince olması, kullanılan sıvının küçük sıcaklık değişimlerine genleşebilmesi lazım ki yani genleşme katsayısının büyük olması, kılcal boru ve haznenin yapıldığı maddenin sıcaklık değişimlerine hemen hemen hiç genleşmemesi, genleşme katsayısının küçük olması gerekir. Burada bir uyarımız var karşımıza çıkan. Uyarıya bakarsak, evrende teorik olarak ölçülebilecek en küçük sıcaklık 0 Kelvin'dir. Yani eksi 273 santigrat derecedir. Kelvin'in negatif bir değeri yoktur. Hatta örneklerde karşımıza direkt çıkar arkadaşlar. Şu örneğe bakarsak, bir cismin sıcaklığı değişik koşullarda Celsius ve Kelvin ölçekli termometrelerle ölçülüyor. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi kesinlikle bu ölçüm sonuçlarından biri olamaz? Şimdi bakarsak şıklara eksi 10 Kelvin, eksi 10 santigrat derece, 10 santigrat derece, 300 santigrat derece ve 300 Kelvin. Kelvin ve santigrat derece için, yani Celsius için baktığımızda ölçülebilecek Kelvin'de en küçük değer sıfırdı. Negatif olma gibi bir durumu yoktu. Bu yüzden de cevabımız A şıkkı. Eksi 10 Kelvin gibi bir değer göremeyiz. Devam edersek diğer bir örneğimizde hava sıcaklığının 20 santigrat derece olduğu bir günde Fahrenheit termometresi hangi değeri gösterir? Hemen Celsius ve Fahrenheit verilmiş. Bunlar arasındaki bağıntı neydi? Celsius bölü 100, Fahrenheit eksi 32 bölü 180. Celsius vermiş. 20 bölü 100 eşittir. Fahrenheit istiyor bizden. 32 bölü 180. Hemen buradaki sıfırları atalım. Buradan da sıfırlar gider. 2 çarpı 18 eşittir. F eksi 32. Şöyle devam edersek 36 eşittir.
F eksi 32, 32'yi bu tarafa alırız, pozitif olur. F eşittir 36 artı 32'den 68 Fahrenheit olarak bulmuş oluruz. Cevabımız buradan D çıkar. Şuradaki örneğe de bakalım sizinle. Yukarıdaki birimlerden hangileri ısı birimi olarak kullanılır? Isı birimlerini görmedik ama sıcaklık birimlerini biliyoruz. Sıcaklık birimlerimiz nelerdi? Kelvin ve Celsius. Bunlar sıcaklık olduğuna göre geriye kalan kalori ve joule ısı birimleridir. Cevap 2 ve 3 olur. Devam edersek iç enerjimiz. İç enerji konusu. Bununla ilgili maddenin tanecik yapılardan oluştuğunu söyledik. Katı, sıvı ve gaz. Katı maddelerin tanecikleri sadece titreşim, sıvı maddelerin tanecikleri titreşim ve öteleme, gaz maddelerin tanecikleri de öteleme, biraz da dönme hareketi yapmaktadır. Taneciklerin hepsinin bir hareketi vardır. Hareketli oldukları için arkadaşlar kinetik enerjileri de bulunmaktadır. Bununla birlikte tanecikleri bir arada tutan bir potansiyel enerjileri vardır. Potansiyel ve kinetik enerjilerinin toplamına biz iç enerji diyoruz. Potansiyel enerji ile kinetik enerjilerinin toplamı iç enerjiyi ya da ısı enerjisini vermektedir. Buradan devam edersek o zaman ısı enerjisine giriş yapalım arkadaşlar. Sıcaklıkları farklı olan iki madde arasında alınan ya da verilen enerjiye biz ısı enerjisi diyoruz. Burada önemli olan kavram o zaman sıcaklıklarının farklı olması. Ne demek bu arkadaşlar? En basit haliyle bir örnek gösterirsek mesela 80 santigrat derece ile 40 santigrat derece olan iki madde yan yana konulduğu zaman nedir? Aralarında bir ısı akışı gerçekleşir. Neden? Sıcaklıkları farklı. Alınan ya da verilen enerjiye biz ısı diyoruz. Demek ki bunların arasında bir ısı alışverişi gerçekleşecek. Alınması ya da verilmesi Sonucu ortaya ısı çıkacak. Isıyı biz Q ile gösteriyoruz. Birimi kalori ya da jüldür. Isıda <clears throat> bilmemiz gereken en önemli şey şudur. Isı alışverişi. Isı alışverişi iki madde arasında nasıl gerçekleşir dersek, diyoruz ki ısı alışverişi her zaman büyük maddeden küçük büyük sıcaklıktan küçük sıcaklığa doğru gerçekleşir. Büyük sıcaklığımız bizim 80 santigrat derece, küçük olan sıcaklığımız ise 40 santigrat derece. Isı alışverişi 80'den 40'a doğrudur. Ya da bu iki maddeye bakarsak 50 santigrat derece, 10 santigrat derece. Isı alışverişi yine büyük olandan küçük olana doğru olduğu için 50'den 10'a doğru gerçekleşir. Devam edersek, ısı maddenin kütlesiyle doğru orantılıdır. Bir kütle ne kadar fazla artarsa ısı da o kadar fazla artmış olur. Sıcaklık değişimiyle doğru orantılıdır. Sıcaklık değişimi ne kadar fazla artarsa ısı değişimi de o kadar fazla artmış olur ve maddenin cinsine bağlıdır. Buradan yola çıkarak formülümüzü Q eşittir M çarpı C çarpı delta T formülünden yararlanarak buluruz. Diğer kavramlarımıza bakarsak, öz ısı, bir maddenin 1 gram sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için gerekli olan ısı miktarını biz öz ısı diyoruz. Katı sıvı ve gazlar için ayırt edici bir özelliktir. Birimi kalori bölü gram santigrat derecedir. Devam edersek ısı sığası. Bir maddenin n gram sıcaklığını 1 santigrat derece arttıran ısıya ısı sığası denir. Birimi kalori bölü santigrattir. M eşittir MC formülü ile ifade edilir. Burada bir maddenin aldığı ısı enerjisinin sıcaklığa bağlı değişimi grafiksel olarak verilir. Baktığımızda aldığı ısı miktarını bakın Q ile gösteriyoruz. Sıcaklık delta T. Verdi eğimi tanjant alfa bize arkadaşlar M eşittir M çarpı C'den delta Q bölü delta T olarak verilir.
Şimdi bir örnek yapalım. Kütlesi M, öz ısısı 2C olan K sıvısına Q kadar ısı verildiğinde sıcaklık değişimi delta T1, kütlesi 2M, öz ısısı C olan L sıvısına 2Q kadar ısı verildiğinde sıcaklık değişimi delta T2 olmaktadır. Buna göre delta T1 bölü delta T2 oranı nedir? Delta demek arkadaşlar değişim demek. Hemen bakarsak sıcaklıktaki değişimlerini soruyor bize. Formülümüz neydi bizim? Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Bazı yerlerde hatta kısaca kelmacit diye kodlarız arkadaşlar. Birincisinde ısı Q kadarmış, kütlesi M, öz ısı ise birincisi için bakarsak öz ısısı 2C, delta T'yi soruyor zaten. İkincisi için bakarsak öz ısısı sıcaklığı 2Q, kütlesi 2M, öz ısı değeri C, delta T2. Bu ikisinin birbirine olan oranını soruyor. Her iki tarafı birbirine oranlarsak Q'lar gitti, M'ler gitti, <clears throat> C'ler gitti, 2'ler gitti. Geriye kalanlar buradan 1 bölü 2 eşittir delta T1 bölü delta T2. Bize sorulan zaten bu oran da arkadaşlar, cevabı 1 bölü 2 olarak bulmuş oluruz. Eşit kütleli X ve Y katılarına ait ısı sıcaklık grafiği şekildeki gibi verilmiştir. X ve Y maddelerinin öz ısıları sırasıyla Cx ve Cy olduğuna göre Cx bölü Cy oranı kaçtır diye soruluyor. Grafiğe bakarsak kütlelerinin eşit olduğu söylenmiş. Grafiklerde biz ısı ve sıcaklığı da bulursak öz ısı oranlarını bulmuş oluruz. Hemen birincisiyle başlayalım arkadaşlar. Formülümüz neydi? Q eşittir M çarpı C çarpı delta T, yani kelmacit. Birinci X grafiği için ne diyoruz? 3Q'ye T olarak alabiliriz. Y'de ise arkadaşlar tam burada birleştiği noktada Q'ya 2T olarak alabiliriz. X için Q yani ısı 3Q kadar. Kütlesini her ikisine de aynı alacağız. M kadar alalım. Öz ısıyı bilmiyorum. Sıcaklık ise arkadaşlar T kadar. Y için bakarsak ısı Q kadar, kütle aynıydı. M diye kabul ettik. Öz ısıyı bilmiyoruz. Sıcaklık ise 2T kadar. Her iki tarafı birbirine oranlarsak Q'lar gitti, M'ler gitti, T'ler gitti. Geriye kalan Cx, Cy 2, burada ise 3. 3 eşittir Cx bölü 2Cy. 2'yi bu tarafa alırsak arkadaşlar çapraz çarptığımızda 2'yi Cx bölü Cy 6 olarak bulunur. Bugünlük burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.